Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Facebook'ta abone kasma hilesini göstereceğim. Daha doğrusu Facebook'ta değil, her sosyal ağda kullanabilirsiniz. Sitemiz adminfast.com. Şimdi sisteme üye olduğunuzda size puan verir. Puan karşılığı siz başkalarının sayfasını beğenirsiniz ya da teklif sunarak başkalarına puan verirsiniz. Yani buradan ücretsiz puan kazanabilirsiniz. Mesela sayfa beğenerek, paylaşarak ya da abone olarak. Mesela biz sayfa beğenerek birinden puan alalım. 254 puanım var. Sayfayı beğeniyorum. Hesabıma 6 puan yatırıyor. Mesela parayla puan satın alabiliyorsunuz. Buradan teklif verebiliyorsunuz. Mesela benim verdiğim teklife bakalım. Ben klik başına 6 puan veriyorum. Puanlar hesabımdan çekiliyor. Böylelikle abone sayısını arttırabiliyorsunuz. Teşekkür ederim. İyi günler.